Arkadaşlar 2023'ün ilk günlerinden hepinize sevgiler. Evet, size bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Misak-ı Milli. Geçen sene yaptığım paylaşımlarda önemli dediğim her şey çıktı. Bu sene bu konudan mutlaka bir soru bekliyorum. Dikkatli bir şekilde Milli Mücadele hazırlık döneminin son kısmını dinliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda ben size bir şey söyleyeyim. Bakın, Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın amacı, yöntemi, gerekçesi, planı, programı, müfredatı her şeyi netleşmişti. Amasya kararların genelgesiydi. Erzurum ilklerin, Sivas kesinlerin ve tümlerin de hatırlarsanız bunları işlemişsinizdir. Şimdi Amasya Genelgesi'nin son maddesini hatırlayın. Bu genelge sır olarak tutulacaktı. Ama siz şunu da biliyorsunuz, iki kişinin bildiği sır değildir. Dolayısıyla Amasya Genelgesi'nden İstanbul Hükümeti Damat Ferit Paşa'nın haberi oldu arkadaşlar ve Damat Ferit Paşa genelgeyi okuduğunda eğer bu Sivas'taki bu kongreyi toplatırsam benim de adım Damat Ferit olmasın demişti. Ve Sivas'ta o kongre toplandı arkadaşlar. 38 tane vatan evladıyla ya istiklal ya ölüm parolasıyla ve manda ve himaye kesin olarak reddedilmesiyle o kongre toplandı. Dolayısıyla Damat Ferit Paşa da istifa etmek zorunda kaldı ve yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Misak-ı Milliye'ye temel atıyorum arkadaşlar, dikkatli dinleyin. Şimdi yeni kurulan Ali Rıza Paşa hükümeti birazcık ılımlı bir adam. Metotları Damat Ferit'ten farklı bir adam ve hemen Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla bir görüşme talep etti. Amasya'da bir görüşme yapıldı. Arkadaşlar soru çözerken takıldığınız bir nokta var. Genelge mi önce oldu, görüşme mi daha önce oldu? Şimdi bak, tahtaya bak. Arkadaşlar bak, genelge ve görüşme. İlkokul 3. sınıf konusu, alfabetik sıralama. Şimdi ilk harfler ikisi de G ile başladığına göre ikinci harflere bakacağız. İkinci harf E, Ö'den önce gelir. O yüzden birincisi Amasya genelgesi, ikincisi Amasya görüşmeleri olacak. Peki haydi gelelim, Amasya görüşmeleri kimler arasında yapıldı ve neler konuşuldu? Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar dikkatli dinleyin. İki tarafımız var değil mi? Şu tahtamızı siliyorum. Müsaadenizle. Şu şifreye dikkat ediyorsun. Birincisi arkadaşlar İstanbul Hükümeti. Tamam mı? İstanbul Hükümeti. Diğer tarafta kim var? Temsil heyeti var. Temsil heyeti. Okunaklı olsun diye kalın yazıyorum arkadaşlar. Temsil heyeti. Peki Amasya görüşmelerine İstanbul Hükümeti adına kim katıldı? Salih Paşa katıldı.
Salih Paşa arkadaşlar katıldı. Peki temsil heyeti adına kim katıldı? Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey. Şimdi şifreye dikkat et. İstanbul hükümeti padişahın temsilcilerinden oluşuyor, doğru mu? Peki padişah aynı zamanda halife olduğuna göre bu adamlar muhafazakar adamlar. Dolayısıyla bunlar bir meclise girdiğinde ne der arkadaşlar? Ne der? Selamun aleyküm der. Bak S.A. Selamun aleyküm. Peki Mustafa Kemal ve arkadaşları laik adamlar. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar bir ortama girdiğinde merhaba kardeş der. Dolayısıyla temsil heyetini de merhaba diye şifreliyoruz. Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Bekir Sami Bey. Hocam bunlar ne görüştü? Arkadaşlar temsil heyetini bir kere tanıdılar. Temsil heyetiyle birlikte karar almaya başladılar. İstanbul hükümeti barış görüşmelerinde temsil heyetini de kabul edecek. İşte karşılıklı böyle birkaç konu üzerinde konuştular. Ama en önemli konu nedir dersen seçimler konusu. Seçimlerin yenilenmesine karar verdiler ve İstanbul dışında, altı çizili sözcük, İstanbul dışında meclis toplanacak. Mustafa Kemal Salih Paşa'ya diyor ki o meclis İstanbul'da toplanamaz. İşgal edilmiş İstanbul ve burada milletvekilleri özgürce karar alamaz diyor arkadaşlar. Ve Salih Paşa İstanbul'a döndüğünde Ali Rıza Paşa'ya bu İstanbul dışı ibaresini kabul ettiremeyecek. Ali Rıza Paşa diyecek ki bir meclis bir ülkenin başkentinde toplanır ve bu kabul edilemez diyecek. Mustafa Kemal de diyecek ki güvenlik sorunu var, İstanbul'da toplanamaz. İkisinin de söylediği şeyler var. Bakalım kim haklı, onu şimdi söyleyeceğim size. Arkadaşlar Amasya'da görüşmeler yapıldı, seçimler yapıldı. Seçimleri Müdafaa-i Hukuk grubu kazandı ve Mustafa Kemal hangi ilden milletvekili seçildi dersek cevabımız hayır. Söylüyorum, Erzurum arkadaşlar. Bakın Mustafa Kemal Türkiye'de Ankara'dan, Osmanlı'da Erzurum'dan milletvekili seçilmiştir. Şimdi gelelim Misak-ı Milli'ye, bak daha giriş yapmadık. Dikkatli ol. Mustafa Kemal İstanbul'da toplanacak bu meclise katılamayacak. Gerekçesi hakkında yakalama kararı var ve dolayısıyla güvenlik nedeniyle İstanbul'a gidemiyor. Eli kolu bağlı mı kalacak? Hayır, kalmayacak ve giden arkadaşlarından 3 tane ricası olacak. 1 diyecek. 1. Beni meclis başkanı seçin. Çünkü meclis başkanının anayasaya göre meclise Başkent dışında toplama yetkisi var. Mustafa Kemal meclisin başına bir şey gelirse meclisi başka bir yerde toplayabilmek için bu yetkiyi istiyor. 2 diyor, müdafaa-i hukuk grubu kurun. 3 diyor, sizden ricam şöyle bir belgemiz var. Şu belgeyi kabul edin. Belgemizin adı Misak-ı Milli. Şimdi gelelim meclise. Meclis toplandı arkadaşlar. 1. Reşat Hikmet Meclis Başkanı seçildi. Evet. 2. Müdafaa-i Hukuk grubu yerine Felah-ı Vatan, yani Vatanın Kurtuluşu adlı bir grup kuruldu. 3. Misak-ı Milli kabul edildi mi? Edildi arkadaşlar. Misak-ı Milli kabul edildi. Tabi meclis toplanır toplanmaz Misak-ı Milli'yi kabul etmedi. Aradan biraz zaman geçti. Çünkü orada bir baskı ortamı var. Milletvekilleri gizlice bu kararı kabul ettiler ve ancak basın yoluyla meclis kararı gazetelerde yayınlanmak zorunda olduğundan dolayı resmi gazetede bu haberi aldılar. Ve bunun üzerine Misak-ı Milli'yi duyunca çıldırdılar. İstanbul'u resmen işgal ettiler arkadaşlar. Milletvekillerini tutukladılar, sürgüne gönderdiler. Yani ortalığı kaos bir ortama çevirdiler. Kaos oldu. Şimdi size yeni sorum şu. Peki bu adamlar niye çıldırdı? Ne oldu? Misak-ı Milli'nin içeriğinde ne var? Şimdi beni dinliyorsun, tamam mı? Misak-ı Milli nedir? Neden önemli? Burayı hiç kaçırma. Arkadaşlar, 20. yüzyıl diplomasına göre her savaştan sonra iki anlaşma imzalanır. Bir, ateşkes, iki, barış anlaşması. Şimdi biz 1. Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Mondros'u imzaladık. Doğru mu? Evet, doğru, imzaladık. Şimdi bir barış anlaşması imzalanacak. Henüz bu tarihte imzalanmamış, değil mi? İşte Misak-ı Milli bizim onlara sunduğumuz barış teklifidir. Yani barış anlaşmasının içeriğini belirleyen, şartlarımızı içeren, bakın bunu kabul ederseniz barışırız dediğimiz belgedir Misak-ı Milli. Anlaştık mı? Ve adamlar okuduğunda çıldırdılar, yırttılar ve attılar arkadaşlar. İstanbul'u işgal ettiler. Şimdi sıra gelelim onların hamlesine. Bak, satranç devam ediyor. Onlar bize bir belge verdiler. Barışalım mı dediler. Belgenin adı ne? Sevr Anlaşması. Biz anlaşmayı gördük. Arkadaşlar iyi bir madde değil, iyimsi bir madde, iyimser bir madde bile yok içinde. Dedik ki kesinlikle ama kesinlikle biz bunu kabul edemeyiz dedik. Yırttık ve attık, imzalayanları da vatan haini ilan ettik arkadaşlar. Ve iki taraf da birbirine bunu güzellikle kabul ettiremediler. Sırada ne var?
Kurtuluş Savaşı. İşte biz Kurtuluş Savaşı'nı yaptık arkadaşlar. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi, İnönü Savaşları, Kütahya, Eskişehir, Sakarya Başkomutanlık derken ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri dedik ve oturduk masada bir anlaşma imzaladık. Barış Anlaşması, Lozan Barış Anlaşması'yla Kurtuluş Savaşı süreci, silahlı süreci sona erdi. Şimdi size bir soru. Arkadaşlar, Lozan hangisine benziyor? Şuna mı benziyor yoksa buna mı benziyor? Tabii ki buna benziyor. Tabii ki. Şimdi yani işin özü arkadaşlar, seve seve kabul etmedikleri o belgeyi biz onlara...
Aman aman hocam.
Yok yok öyle değil. Arkadaşlar ne diyecektim ben? Seve seve kabul ettiremediğimizi söke söke kabul ettirdik. Anlaştık mı arkadaşlar? Söke söke ettirirler, ettirirler. O yüzden ayağını herkes denk alacak. Demek ki Misak-ı Milli nedir? Eşittir. Lozan Anlaşması %98 oranında Lozan'la benzerlik gösterir Misak-ı Milli. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi hadi size bir olay daha anlatayım. Evet, Manastırlı Hamdi Bey. Manastırlı Hamdi Bey İstanbul işgal edildiği gün Mustafa Kemal'e bir telgraf çekecek. Diyecek ki paşam Amasya'da haklıydın görüşmelerde. İstanbul'da bu meclis toplanmamalıydı ve Misak-ı Milli kabul edildiği için İstanbul işgal edildi diyecek ve bunun üzerine Mustafa Kemal diyecek ki işte Ankara'da meclisi açmam için bir fırsat diyecek. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açacak. Yani anlayacağınız her şerde bir hayır var. İstanbul'un işgal edilmesi, Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına zemin hazırlamıştır diyeceğiz arkadaşlar. Bu da böyle. Hatta 1934'te soyadı kanunu çıkardığında Mustafa Kemal Manastırlı Hamdi Bey'e Mart 16 soy ismini verecek. Çünkü Mart'ın 16'sında İstanbul işgal edildi ve o telgraf geldi. Hatta günümüzde de bu soy isim devam ediyor. Bunu sosyal medyadan taratabilirsiniz arkadaşlar. Mart 16 soy ismi. Yani Manastırlı Hamdi Bey'in torunları hale o hikayesi olan, kutsal bir hikayesi olan soy ismini kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi yeni sorumuz şu. Misak-ı Milli'nin içeriğinde ne var arkadaşlar? Şimdi kapsar, şifre kapsar. Evet, tahtaya bak şimdi arkadaşlar. Şuraya yazıyoruz. Bir kapsar diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yazayım sonra konuşalım.
Kapsar. Arkadaşlar şimdi dinleyin. 1. Kapitülasyonlar. Evet, biz Kanuni döneminde Fransa'ya kapitülasyon vermiştik. Kaide-i hayat şartıyla vermiştik arkadaşlar. Kalsın. Kaide-i hayat şartıyla kapitülasyon verdik ama devam eden süreçte sürekli hale geldi bu kapitülasyonlar ve bizim belimizi bükmeye başladı ve biz bu kapitülasyonlara tepki gösterdik. Dedi ki kardeşim bu kapitülasyonların 3 ihtimali var. 1. Kaldırılmalıdır. 2. Kaldırılmalıdır. 3. Kesin kaldırılmalıdır. Başka bir ihtimal yok. Peki gelelim 2. Azınlıklar. Arkadaşlar azınlıklar konusunda mütekabiliyet ilkesi esastır dedik. Nedir mütekabiliyet ilkesi? Karşılıklılık ilkesi demek. Bakın şimdi değerli arkadaşlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diğer ülkeler Türklere verdiği haklar kadar biz onların vatandaşına haklar veriyoruz. Yunanistan bizim vatandaşımıza seçme seçilme hakkı veriyorsa biz de vereceğiz. Hukuki ayrıcalıklar veriyorsa biz de vereceğiz. Vermiyorsa biz de vermeyeceğiz. Anlayacağın naka köfte oka ekmek kardeşim. Karşılıklılık, taviz yok. Peki 3. Boğazlar konusu. Boğazlar konusunda ilgili devletler bize de danışacak ve oy birliğiyle karar verilecek. Şimdi oy birliği demek ne demek? Bizim dediğimiz olacak demek. Yani bizim kafamıza yatmayan bir husus boğazlar konusunda geçerli olamayacak. 3. Borçlar. Şimdi burayı dikkatli dinle. Biz ilk borcu ne zaman aldık? Yıl 1854 İngiltere'den aldık. 1854'te borcu aldığımızda dikkatli dinleyin. Mısır bizdeydi. Kıbrıs bizdeydi arkadaşlar. Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bosna Hersek, Arnavutluk, Makedonya, Ege Adaları, Suriye, Kudüs, Suudi Arabistan, Filistin. Abi hepsi bizdeydi. Yani biz o borcu hep birlikte yedik. Değil mi? Peki borcu ödemeye gelince biz tek mi ödeyeceğiz? Olmaz tabii ki. Herkes kendi hissesine düşen payı ödeyecek arkadaşlar. Borçlar konusunda da böyle bir karar alıyoruz ki isabetli olan karardır. Peki 3. Sınırlar konusu. Dikkatli dinleyin. Milli sınırlardan bahsediyorum size. Arkadaşlar sınırlar burada resmiyet kazandı. Bak şimdi buraya M, S yazıyorum. M, S. Şimdi milli sınır nedir? Mustafa Kemal'e diyorlar ki abi milli sınır nedir? Bak şimdi buraya bak. Milli sınır.
Mondros'tan sonra esas alınmıştır ve Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer Musul'dur. Yani şunu söylüyoruz, Mondros imzalandığında bizim elimizde olan her yer milli sınırdır. İşgal edilen her yerde geri alınmak zorundadır. Peki devam edelim. Arap toprakları, Batı Trakya gibi yerlerde halk oylaması yapılacak arkadaşlar. Yani referandum yapılacak. Bizim işte barış şartlarımız, çizgimiz budur. Şimdi size bir soru. Bakın, Misak-ı Milli nedir? Toparlıyorum. Misak-ı Milli bizim milli yeminimizdir. Milli namusumuzdur, milli sınırımızdır. Bizim ya istiklal ya ölüm parolamızın nişanesidir, göstergesidir. Ulusal bağımsızlık için ettiğimiz yemindir. Arkadaşlar, Misak-ı Milli bu anlamda çok önemlidir. Bakın genelde şöyle sorular gelir. Hangisi Misak-ı Milli'de yoktur diye. Ulusal egemenlikle ilgili hiçbir şey yok. Çünkü öncelik ulusal bağımsızlıktır. Şimdi beni dinleyin. Son bir şey anlatıp dersimi bitiriyorum. Bakın, ulusal egemenlik, ulusal birlik ve ulusal bağımsızlık kavramlarının öncelik sırasını anlatıyorum. Hep karıştırılıyor bunlar, karıştırmayacaksın. Bir, önce ulusal birlik sağlanacak. Mustafa Kemal ve silah arkadaşları, arkadaşlar, ulusal birliği genelgeler ve kongrelerle sağladılar. Nasıl sağladılar? Fikrin ve düşüncen ne olursa olsun, ister mandacı ol, ister Osmanlıcı ol, ister İttihatçı ol, ister Cumhuriyetçi ol. İşte bu farklı görüşteki insanların hepsinin bir araya gelmesi lazım. Biz bunu nerede sağladık? Genelge ve kongrelerle. Peki biliyorsun Osmanlı yok artık. Eskiden Osmanlı tokadı vardı ama artık Türkiye'nin yumruğu var. İşte bu yumruk da farklı düşünen insanların bir araya gelmesiyle oluşur. Peki bu yumruğa neden ihtiyacımız var? Çünkü düşmana indirmek için. Yani ulusal bağımsızlığı sağlamak için. Peki ulusal bağımsızlığı nasıl sağlayacağız? Kurtuluş Savaşı'yla, Batı cephesi, Güney ve Doğu cephesiyle bütün olarak ulusal bağımsızlığı sağlayacağız. Sonra elimizi masaya vurup bizim yani halkın dediği olacak deyip ulusal egemenliği sağlayacağız. Ulusal egemenlik cumhuriyetçiliktir. Arkadaşlar cumhuriyetçiliktir, seçmedir, seçilmedir, oydur, hukuktur, anayasadır, bürokrasidir, kadınlara seçme ve seçilmedir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bunlar hepsi ulusal egemenliktir. Bunlara geçmeden önce ulusal bağımsızlığı sağlaman lazım. Ulusal bağımsızlık için de ulusal birlikteliğe ihtiyacım var diyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada Paradigma Tarih kanalımıza da abone olursanız tadından yenmez. Teşekkür ediyorum çünkü bu önemli arkadaşlar. Sizler de bu noktada bizi teşvik etmiş oluyorsunuz.
Öyle biz de size bu şekilde katkı sağlamış oluyoruz diyorum. Dersi bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum.